Evet, ata tohumu buğday için Yukarı Şeyhler Köyü'ne geldik. Burada değerli amcaoğullarım Hasan Çelik ve Mustafa Çelik'in çiftliğindeyiz. Karşınızdaki görmüş olduğunuz alanda ata tohumu buğday ekili. İnsanı yer la bu çekirgeler. Vay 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 vay. Bunlar iyi ki buğdaya fazla yaklaşmıyor. Buğdaya yaklaşsa var ya. Muhammed, paçalarına dikkat et çocuğum. Her an içeri girebilirler.
Kime diyorlar?
Vay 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 vay. Ya hemen ilaç atması lazım.
Ata tohumu.
Hayır.
Hı.
Bu çekirgeler için ya da burayı hemen biçmesi lazım.
Çiçek ya zaten 10 güne.
Biçer döver var mı yakınlarda?
10 güne biçer geliyor. Gelecek dediler. Bugün hatta aradım.
Ha, biçer daha gelecek.
Evet. Ya bugün gelecek. Ya 2-3 gün.
Ne tarafta?
Ergani mi Elazığ tarafında dedi biçer.
Ha, biçer daha yukarı şeyhlere gelmemiş.
Yok.
Oho.
Böyle aşağı doğru da sana doğru gidiyor.
Bunlar bir de canavar boylu. Şimdi ata tohumuna geldik. Bak ben şimdi bildim. Burası ata tohumudur bak.
Evet.
Nereden bildim biliyorsun? Bak. Buradan bildim.
Sen burası Hasan abi ait. Ata tohumuna getirdim ben seni.
Tamam işte bak. Şu ata tohumudur.
Hı.
Yani bunun şekli budur.
Aynen.
Daha aşağısına gidelim bakalım.
Böyle aşağı. Yine burasına atlar, yani burada atlar ikide bir gelip giriyordu, küçük kalmıyor.
Evet.
Aşağı taraf maşallah büyük oldu.
1.82 metre boydan bahsediyordu Hasan.
Evet, aşağı doğru kenarda çok böyle tarlaların üstü biraz atlar girmiş de epey.
Evet.
Yani boy atmamış aşağı hep zaten boy girdik mi böyle olacak çünkü.
Şimdi öbür tarafta yeşillik var ya.
Ne?
Yonca.
Evet.
Bak çekirgeler orada toplanmış.
Evet.
Buraya fazla gelmemiş. Yonca olmasa hepsi buradadırlar.
Buraya girirler çekirge. Hmm.
Hasan'a söyle. Sabah erken vakitte
Evet.
yoncanın olduğu yeri komple ilaçlasın.
Çekirge ilacını mı?
Evet.
Söylerim aslında ne yedim
Elle biçme imkanı yok mu bunlar acaba?
Ata bunu mu elle?
Hı.
Elle biçme imkanı yok ya. Elle biraz zordur. Biçemem.
Yani öyle bir imkan olsa hiç bekletmesin, bitsin derim. Burası yatmış.
Yatmış bir de hayvanlar geliyor gibi. Hayvanlar bir ara geceleyin gelmiş.
He.
Girmişler. Domuzlar gelip.
Domuzlar mı geliyor buraya?
Domuzlar da gelip inceye giriyorlar. Buradan çıkalım. Böyle.
Burası dik olsa bizim boyumuzu bu zaten buluyor bak. Ama
Daha burası bir şey değil. Bu tarafa geçtim bizden boy fazla buluyor.
oran toprağı daha mı güzel?
Hı. Burası abi bu taştır biliyorsun.
He.
Burası ne normal olmuş. O taraf kırmızı toprak var ya.
Evet.
Orası daha güzel olmuş.
Bir görelim bakalım. Çok yatmış. Tohumun yarısı yerde kalacak böyle olursa.
Yani burası yerde kalır zaten. Öyle.
Çok ziyan olmuş, çok. Nereden gidelim?
Buradan yol yok. Buradan giremeyiz. Çok yol var mı? Yollar zaten belliydi burası.
Tabii ki.
Orada son.
Senin boyun ne kadar?
Boyum 1.75.
Bak. Senin boyunla bir neredeyse. Ve senin boyun da geçiyor.
Ama boyumu geçiyor ya, oraya girsem kaybolurum.
Hadi bize bir de orayı göster bakalım bize. Çünkü ben gördüm Hasan'ın boyunu geçiyordu.
Ha, Hasan abinin boyunu zaten bir bakacağım.
Ziyan olmuş arazi, biz de biraz daha ziyan ettik.
Gördüğünüz abi tarlanın sen bizden boy olarak kalıyor. Biraz fırtına gelmiş. Bunlar biraz yamulmuş gördüğün gibi. Diklesek boyumuzu geçiyorlar.
Evet. Daha fazla bence çiğnemeyelim.
Aynen.
Çıkalım.
Geri çıkalım aynı yerde. Gördüğün gibi bir de biraz hava gelmiş. Ha, bunlar bir de diklenseydi. Dik olduğunda zaten Hasan abi şöyle 2-3 fotoğraf göstermişti.
Evet. Ya başak, şimdi başak ağırlaştı ya.
Hı.
Başak ağırlaşınca ister istemez yönünü aşağı döndürüyor.
Aynen. Yönünü aşağı döndü bir de 2-3 gün burada fırtına geldi.
Evet.
Zaten attomu da kurumuş ya. Direkt yamuluyor zaten.
Evet, ata tohumunu geldik gördük. Hasat edilmesine çok kısa bir süre var. Biçer döverle hasat edilecek. Şu anda hasat için geç kalınmış ama mecburen biçer döver bekleyecekler. Çünkü biçer döver buraya 10 günden aşağı gelmiyor. Biçildikten sonra dönüme ne kadar ürün aldığına dair sizi yine bilgilendirme yapacağım.